Selam bebek, Muko ben kelebek. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Hatırlamıyorum ama doktorluk iğrenç. Ee, ben lan oyun böyle miymiş? İğrenenler varsa videoyu geçip başka bir oyun videomu açabilir. Videoyu ee, birkaç dakika öne alırsınız arkadaşlar. Zaten e, hemencecik e, benim Prison Break Stickman videomu görürsünüz. Hadi bakalım. Ne iğrenç kulakların varmış lan senin. Çok katilce. Çok katilce. Bek. Kılcıklar. Minik kılcıklar. Oh, daha da var. Oğlum bunlar gümüş mü lan? Gümüş mü lan? İyi bak kulak. Ya. Neden beş yıldız verdim lan? He, şimdi birini alalım. Bunu alalım. Bunu alalım. Şu anlık. Bunu neden kullanacağım? O yüzden asla böyle doktorlara gitmek istemiyorum. Kulağımın içini İğrenç bir şey yani, anladınız mı arkadaşlar? İğrenç bir şey. Hayır. Senin kulak kirlerini görmek istemiyorum. Lan kaşık ne için? Kaşıkla ne yapacağız? <laughs> Hayat bana işkence eder. Gün gelir biter.
Oğlum süper kahraman niye tedavi edeyim ki? Özellikle kulağının içinde zedelerim. Oğlum bırak. Of tamam, kaşık yokmuş. Abi kulağının içini zedeledim. Oğlum. İyi. Hayatımda ilk defa bu kadar kulağımızın ilk defa böyle olduğunu görüyorum. Şaka. Lan deleceğim lan seni kulağını. Oğlum kulağının içinde para topladım. Tamam bak, bunu kullandıktan sonra başka bir oyuna geçeceğim. Ama senin böyle bir oyunun adını asla almayacağım. Ve bir önce o ağır yaşlı biri. Adam mal oldu ya. Yeah. Tamam, şimdi başka bir oyuna geçiyorum. Gördüğünüz gibi oyun yüklü. Girdim. Prison Break. Yani Prison Break. <laughs> Hı hı. Yumruk atarsam, kafa atarsam. Oğlum gelir lan gelir. Öldük ya. Anladım.
Lan kafa yine gelir. Ve bir tek o kaldı. Elim Elim o kadar sağlam mıymış? Bundan da hoşlanmadıysanız biraz daha öne alabilirsiniz. Kemik et. Bence kemik. Kaçtık. Merdiven kırılır. Ben ipe tutunca sandım. Oğlum. Ya. Merdiven de olmayacak. Merdiven de olmayacak. Ana oldu. Bir daha bakalım. Şimdi hangisi? Bir dakika, göremedim, o yüzden sallamalıyım.
Şimdi başka bir şey yapalım. Şimdi en sevdiğim oyun değil tabii ki. Drive Hero. Uydurun. Şimdi hadi görüşürüz. Öl. Bunda değil mi? Hop. Hop. Hop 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 hop. Oo. Şimdi ne olabilir? Bakın. Dünyayı kurtarıyoruz. Prestijim eksik. Bir daha dene. Bakın. Sana şöyle bir fırlatacağım. Olmadı. Bir kere şöyle fırlatayım. Olmadı. Şöyle fırlatayım o zaman. Evet, sana da öyle fırlatıyorum. Olmadı. Bak buna fırlatacağımı anladım. Şimdi aynı şeyi bunu yapalım. İsabetin böylesi be.
Uy. Abi mükemmel, mükemmel bir sahnede. Mükemmel bir sahnede. Evet, şimdi oynuyoruz. Immortal Sky Mobile. Şimdi bunu oynadıktan sonra videoyu bitirelim mi? Ha, bir de şey var. Ee, şimdi popomuzdan çıkan şey fırlatma simülasyon. Öyle bir şey yok, şaka yaptım. Pistol mod. Multiplayer. Hmm, pistol en iyisiydi. Miss Mission Mission görev demek. Impossible ne demek? Tehlike. Mission Impossible görevimiz tehlike oynuyor. Şu an ne yap şu an ne yapıyoruz mu? Şu an Mission Impossible oynuyoruz. Şu an ne oynadığımı merak ediyorsanız Mission Impossible oynuyoruz. Hu. Hayır. Koş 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 koş. Ha- hayır hayır.
Take cover. Enemy spotted.
Hayır.
Take cover.
Go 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 go.
Ama bu görevimiz tehlike kaç diyorsanız bu görevimiz tehlike e, şey e, üç değil iki. Kaç olduğunu bilmiyorum, siz tahmin edin ve e, yorumlara yazın. Vay sevindim. Bir gün önce attığım video tam yirmi beş görüntülenme atmış. Çünkü neden sevindim? Çünkü dört ay önce attığım video daha yirmi beş, yirmi iki görüntülenme almış. Bir bakıma gayet iyi bir puan. Hayırdır oğlum? Bak. O bana vuruyor ya. Go go go. Hadi hadi. Uzak dur. on. on saniyem var. on dokuz sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Bitti. Oğlum bu oyunu kim tasarladı ya? Valla oynarken oyunu kendimden geçtiğim için söylüyorum. Oyun oynarken kendimden geçiyorum. Ya şaka maka oyun oynarken gerçekten kendimden geçiyorum. Hayır çekil bak. Sana vurunca oyun bitecek, o yüzden sana bakmadan ilerlemek zorundayım. Heh. Şöyle bir zıplayalım. Ya! Bakma, vurma. O adama vurma. Oğlum kaşınma lan.
Mission accomplished.
Headshot yaptım ağla. Adamın kafasına bir güzel headshot'ı bastım. Headshot. Headshot.